İki gündür eve uğramadı Remzi Bey. Çok merak ediyorum. Belki siz bilirsiniz diye düşündüm.
Buraya da uğramadı Gül Hanım. Halletmemiz gereken bir sürü iş var. Hesaplar, mukaveleler. Hepsi onu bekliyor.
Peki. Anlıyorum Remzi Bey. Bir haber alırsanız lütfen haber verin. İyi günler. Bir türlü anlamıyorum. Sanki yer yarıldı, içine girdim.
Neden bu kadar üstüne düşüyorsun? Bir süre olayları akışına bıraksan.
Hayır. Onu bulmalıyım.
Neden ama? Seni bırakıp giden o. Sen değilsin ki.
Sen onu tanımazsın. Öyle duygusal bir insandır ki. Kırıldı bana. Şimdi mutsuzdur o. Beni en mutsuz anımda bulup hayata bağlamıştı. Şimdi ona bir borcum var. Anlamıyor musun? Bakmam gereken bir iki yer daha var Yaşar. Şimdi çıkmalıyım. Akşama görüşürüz.
Peki canım.
Madam,
Gel, hoş geldin yavrum.
Madam, Gökhan geldi mi buraya?
Kızım bu ne telaş? Önce bir selam sabah yok mu?
Kusura bakma, çok acelem var. Birkaç gündür ondan hiç haber alamıyorum da merak ettim.
Haber alamıyor musun? Allah Allah, ne oldu acaba?
Bir bilsem madam, bir bilsem. Kusura bakma, bir yere daha bakmam lazım.
Neden kaçıyorsun? Zavallı kız meraktan çıldıracak gibi.
Böylesi daha iyi madam. Çok daha iyi.
Oo, hoş geldin yavrum, otursana.
Kadir abi, vaktim yok. Gökhan'ı bulmalıyım.
Sana otur dedim yavrum. Anlatacaklarım Gökhan'la ve seninle ilgili. Ha, peki, biz biraz yürüyelim o zaman. Beni iyi dinle. Gökhan'ı arıyorsun ve bulamıyorsun değil mi?
Evet, çok merak ediyorum.
Şimdi sıkı dur. Bizim dünya meleği bestekarımız sana deliler gibi aşık.
Aşık mı?
Hem de ne aşk! Yüreklere, kitaplara sığmaz.
Ama ben hep sanıyordum ki bir abi gibi, baba gibi.
Bir abi, bir baba şefkatiyle sana bağlandığını sanıyordun değil mi? Sen yerden göğe kadar haklısın kızım. Ağzını açıp bu konuda tek kelime söylemeyen, her şeyi içine atan bir adam için başka ne yapabilirdin ki? Gökhan seni tanıdığı andan itibaren hep seni kaybetmekten korktu. Bir türlü derdini açamadı sana. Günün birinde senin kendi yaşında cıvıl cıvıl bir gence aşık olabileceğin korkusu onun yüreğini kemirdi durdu.
Doğru, sonunda da öyle oldu. Yaşar'ı ilk gördüğüm an cin çarpmışa döndüm, vuruldum.
Belki de o haklıydı, bilmiyorum. Ama ben olsaydım ilk günlerde açılırdım, anlatırdım her şeyi sana.
Eğer öyle bir şey olsaydı, o çaresiz, umutsuz günlerimde bana beni sevdiğini söyleseydi, belki her şey öylesine değişirdi ki. Ama artık çok geç Kadir abi. Anlıyor musun? Çok geç.
İşin en kötüsü ne biliyor musun? O akşam sana her şeyi açıklamaya karar vermişti.
Kaza gecesi mi?
Evet.
Aman Tanrım! Demek çok önemli dediğin şey oymuş. Ben de oraya Yaşar'la evleneceğimizi söylemeye geliyordum. Böyle olsun istemedim. İnan istemedim Kadir abi. İkisini de canım kadar çok seviyorum. Ama öyle değişik duygular ki bunlar.
Dur be kızım, bu kadar üzülmeye ne gerek var? Her şeyin bir çıkar yolu var elbet. Gökhan bu acıya hazırlamıştı zaten kendisi. Git, böylesine açık açık anlat her şeyi.
Anlatacağım anlatmasına da... Yok, bulamıyorum. İsterse her şeyden vazgeçerim, mutluluğun pahasına.
Gökhan için sevdiği insanın mutluluğu her şeye bedeldir yavrum. Onu nerede bulacağına gelince, sana şimdi gerçeği söyleyeceğim. Git. Ama onu mümkün olduğu kadar az üz, olur mu?